Arkadaşlar merhabalar. Evet, şimdi Survivor'da veda eden kişiyi şimdi size açıklıyorum. Dünkü paylaşımımızda ters köşe yapmıştık. Haliyle Survivor'da ters köşenin yapıldığını hepimiz biliyoruz. Biz de dünkü paylaşımımızda ters köşe yapmıştık. Şu anda Survivor devam ediyor, oynuyor. Şu anda yarışmacılar düelloda devam ediyor. Ama biz kimin eğlendiğini, eğleneceğini biliyoruz. Bildiğimizden dolayı henüz düello bitmeden size açıklamayı yapıyorum. Survivor'da 4 kişilik düelloda Hilmi Cem Merve ile yarıştı. Maalesef Hilmi Cem Merve'ye yenildi. Yani aslında son noktada yenildi. Yani baya hani ilerideydi. Kendisi de sayılar neredeyse aynıydı. Ama son anda maalesef ne oldu? Elenmiş oldu. Hilmi Cem Merve onu yendi. Atakan Ogeday ikisi birlikte yarıştılar. Birinci turda ikisi birlikte yarıştılar. Atakan da aynı şekilde hani Ogeday'a yakın bir şekilde gitmekteydi. Fakat hani hepimiz biliyoruz ki son noktada bir yarışmacı elenmesi gerekiyor. Ve son noktada tabii ki Ogeday Atakan'ı yenmiş oldu. Yani bunlar hepsi aslında birer şampiyon olan yarışmacılar. Yani artık sona kalanlar genelde zaten şampiyon yarışmacılar. Haliyle son düelloya kalan kişiler kimler oldu? Hilmi Cem ve Atakan oldu. İkisi birlikte yarışmaya başladılar ve hala da devam ediyorlar. Şu anda Atakan ve Hilmi Cem yarışmaya devam ediyor. Ama biz hani bize gelen şeylerden dolayı biz biliyoruz zaten Survivor yani bitmeden bile biz biliyoruz kimin eğleneceğini. Bize geliyor çünkü söyleniyor. Biliyoruz hani kaynağımız sağlam. Sıkıntı yok o konuda. Bugünkü Survivor'dan veda eden isim size açıklıyorum arkadaşlar. Evet. Yani o da bir şampiyon. Maalesef şampiyonlar birbiriyle yarışıyor. Bir şampiyon veda etmesi lazım. Bir şampiyon kazanması lazım. Ve bir şampiyon veda ediyor. Bir şampiyon kazanıyor. Evet.
Bugün günlerden 1 Haziran mi? Değil. 2 Haziran 2024 mü? Neyse, günler önemli değil. Arkadaşlar, şimdi şu anda ben size açıklıyorum. Survivor'dan veda eden isim söylüyorum. Üzülerek söylüyorum. Veda eden isim, veda eden isim Hilmi Cem. Maalesef arkadaşlar, Survivor'dan veda eden isim Hilmi Cem. Yani bugünkü düellosunda Atakan'a yenik düşerek Hilmi Cem Survivor'dan veda ediyor. Hilmi Cem'i severdik. Hepimiz biliriz, severiz açıkçası ama yapacak bir şey yok. Bir şampiyon elenir, bir şampiyon kazanır. Sonuçta bu yarışmanın kuralı bu. Evet arkadaşlar, Hilmi Cem Survivor'dan veda etti. Bugün de sonuna geldik. Arkadaşlar, kanalımıza abone olarak bizi destekleyin lütfen. Videolarımızı paylaşın, beğenin, yorum yapın. Sürekli ben dediğim gibi herkesten önce YouTube'a, bizim kanalımıza düşer. Kimin elendiğini öncelik olarak bizden duyarsınız. Ben İbrahim Öztekin bu arada. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.